Herkese tekrar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimin arka tarafındaki sokaklarda yürürken aynı zamanda sizlere Guarda'nın basitçe tarihinden bahsetmek istiyorum. Tarih öncesinden beri insan sakinlerinin izleri olan, aynı zamanda Portekiz'in en yüksek şehri Guarda. bin yüz doksan yılında Kral birinci Sancho tarafından resmi olarak kurulmuştur. Her yıl yirmi yedi Kasım'da yerel bir tatil olarak Guarda Şehri Günü kutlanır. Serra da Estrela dağlık arazisine inşa edilen şehir, Orta Çağ boyunca Portekiz sınırını Kastilya ve Leon'a karşı koruyan en önemli kalelerden biriydi. Guarda'nın mirası olarak Guarda Katedrali ve Guarda Kalesi gösterilebilir. Yıllar geçmiş olmasına rağmen ne kadar da yıpranmış olsa hala kaleden kalıntılar görmek mümkün. Bu şehrin yaklaşık kırk beş bin kişilik nüfus vardır. Burası aynı zamanda beş F'nin şehri olarak bilinir. Bu beş F, birincisi Farta yani bol, ikincisi Forte yani güçlü, üçüncüsü Fria yani soğuk, dördüncüsü Fiel yani sadık, beşincisi Formosa yani güzel anlamına gelmektedir. Portekiz'in en yüksek sıra dağı kısmen burada yer almaktadır. Genellikle Akdeniz ikliminin görüldüğü bu yer, kısmen yüksek rakımı nedeniyle bu alt tipin çoğu ikliminden daha düşük ortalama sıcaklıklara sahiptir.
Kışları serin ve yağışlı, yazlar sıcak ve kurak geçmektedir. Guarda'nın ana ekonomik sektörleri arasında turizm, tekstil, otomobil imalatı, enerji endüstrileri, süt endüstrileri ve aynı zamanda inşaat şirketleri gösterilebilir. Ne kadar küçük bir şehir olmasına rağmen kendini Avrupa ülkeleri standartlarına yükseltmiş bir yerdir. Asgari ücretler sekiz yüz euro civarındadır. Asgari ücretle çalışma oranı şu anda yüzde yedi seviyesindedir. Asgari ücret birim olarak ne kadar düşük gözükse de yaşam masrafları düşük, alım gücü yüksektir. Bu bölgede çok miktarda rüzgar türbinleri bulunmaktadır. Benim de sonradan fark ettiğim bu da gerçekten çok dik gözüküyor. Buralar genelde yetişkin insanların oturduğu bölge olduğu için sokaklarda hiç kimseyi göremiyoruz. Genel anlamda şehirde bir sessizlik hakim.
Karşımdaki eve şu ana kadar gördüğüm en güzel ev diyebilirim. Evet, şu anda hala yürümeye devam ediyorum. Değişik güzel evler gördüm şu ana kadar. Yani insanlar o kadar güzel tasarımlar yapmış ki mesela burada gördüğünüz gibi gerçekten çok beğendim. Genelde evler burada ikişer katlı, müstakil evler. Sokak dikkat ettim, gayet de temizdi. Muhtemelen herkes kendi kapısının önünü temizliyor. Peyzaj çalışmaları yine dikkatimi çekti. Gayet güzel. Biraz burada Amerikan evlerini bana anımsattı sol taraftaki özellikle. Belki buralarda park yeri sorun olabilir. Zaten dağlık bir arazi olduğu için insanların arabalarını park etmesi gerçekten zor olurdu. Ama herkesin genelde bahçesi var. Yeterli olmayanlar için de böyle boş bir arsaya herhalde muhtemelen arabalar park etsin diye bir yer yapmışlar. Park yeri yapmışlar. Genelde insanlar eğer fazla arabaları varsa, bir ailede en az iki tane araba varsa muhtemelen birini getirip buraya koyuyorlar. Hemen sol tarafta da tam bu bölgede geçen bir amcamı gördüm. Bu amca bahçe yapmış kendine küçük bir tane. Orada dikiyordu, biçiyordu, sulamasını yapıyordu. Geçen öyle bir denk geldik. Genel anlamda benim kaldığım yerin çevresi de bu şekilde.
Artık yavaş yavaş eve dönme vakti geldi. Yine karşımızda rüzgar türbinleri. Ve şuna dikkat ettim. Okula hep yürürken bu dört tane rüzgar türbinlerine dikkat ediyorum. Sürekli yön değiştiriyorlar. Yani sürekli rüzgar türbinleri rüzgara göre kendi yönünü belirliyor. Evime girmeden önce evimin etrafını da çekmek istedim. Böyle soldan gidelim şimdi. Acaba şimdiye kadar videoda hiç insan denk geldi mi bilmiyorum ama ben bir tane çocuk gördüm. Futbol topu vardı ayağında. Onun haricinde hiç insan görmedim. Tam olarak bu yerde kalıyorum. Dışarıdan görünüşü de bu şekilde. Tam önümde cadde var. Evi biraz fazla tozlanıyor artık, neden tam bilmiyorum ama sürekli yerleri, zemini silmem gerekiyor. Hemen yan taraftaki bahçede de şuna dikkat ettim geçen. Hatta ilk geldiğimden beri bunun farkındayım. Hem su havuzu var, bayağı da büyük. Hem de bir üst tarafında trambolin var. Hiç kullandıklarını görmedim ama bir restorasyon aşamasında ev şu anda. Artık yeniliyorlar mı tam bilmiyorum ne yapıyorlar ama gerçekten hoşuma gitti. Artık eve dönüp yavaş yavaş akşam yemeğini hazırlama vakti geldi.
İzlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Bundan sonra artık yeni videolar hem salı hem cuma günleri gelecek şekilde ayarlamaya çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.